Ama artık şey bitti. Hani derler ya, harç bitti, yapı paydos. Artık kaçacakları bir yer kalmadı. Şu an İran çok temel bir yol ayrımında, çok keskin bir virajda. Şimdi teker teker puzzle'ı yerine oturtarak konuşmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar İran bir tercih yaptı. İran'daki devlet aklı bir yol haritasını, strateji tümden değiştirdi. Şu an olan biten budur. Yani İran safralarını atıyor. O da şu. İran yeni dönemde başta Hizbullah olmak üzere bütün o vekil kuvvetlerin her birini maalesef gözden çıkardı. Harcamak durumunda kaldı. Onları artık bir yük olarak, sırtındaki bir kambur olarak görüyorlardı ve şu an itibariyle bu olan biten bundan ibarettir. Teker teker İsrail'in, Hamas'ın ve Hizbullah'ın üst düzey liderlerini bu kadar rahat avlayabilmesinin, imha edebilmesinin, öldürebilmesinin, sıradan çıkartabilmesinin esas perde gerisindeki hikaye budur.
Müttefiklerini yolda ortadan bıraktı diyorsunuz.
Kesinlikle. Çünkü artık şey değiştiriyor. Paradigma değiştiriyor, aks değiştiriyor İran. İran'ın yeni yol haritası arkadaşlar Türk dünyası. Bakın bu kadar net söylüyorum. Yeni dönemde İran bambaşka bir kimlikle sahada var olabileceğini gördü ve buna oynuyor direkt. Burada kritik olan en önemli husus şu. Pezeşkiyan aradan götürülmezse, yani Pezeşkiyan'a bir darbe, Pezeşkiyan'a bir suikast olmazsa, bu yeni dönemde bunların her birine şahit olacağız. Ve yakın dönemde büyük bir ihtimal 15 Temmuz'un benzeri, bakın altını çizerek söylüyorum, 15 Temmuz benzeri bir hadiseyi İran'da muhtemelen göreceğiz. Eğer ki bunun altından kalkabilirse İran, eğer ki bunu bu suikast, darbe vesaire, özellikle de bakın buradaki en önemli şey devrim muhafızları, yani Sepah. Derin İran diye tabir edilen o Sepah şu anda Pezeşkiyan'dan inanılmaz rahatsız. Biraz açalım konuyu. Mesela bu son olaylardan sonra direkt olarak Pezeşkiyan'ı suçluyorlar. İşte siz gittiniz diyorlar Amerika'da, bakın bu kadar yumuşak tonda konuşma yaptınız. Peşinden oradan cesaret alıp işte Nasrallah'ı öldürdüler. Biz diyorlar saldıracaktık. Yani o İsmail Haniye suikastı olduğunda biz dedik ki ağır bir cevap verelim İsrail'e. Siz bunun önünü aldınız. Olayı geçiştirdiniz, zamana yaydınız. Ve onlar bundan cesaret alarak şer ekseni diyorlar, üstümüze daha fazla şu anda geliyor.
Şimdi dolayısıyla burada İran'daki Pezeşkiyan'ı destekleyen kesimlerin, halk kitlelerinde buradan sesleniyorum. Pezeşkiyan'a çok çok daha fazla sahip çıkmaları gerekiyor. Gerekirse bunun için nasıl ki Hasan Nasrallah öldürüldüğünde onun taraftarları yollara döküldüyse, İsmail Haniye öldürüldüğünde onun taraftarları için işte millet nasıl onun taraftarları sokaklara çıkıp protesto eylemleri yaptıysa, Pezeşkiyan'ın da destekçilerinin çok daha bu dönemde aktif ve dikkatli olmaları gerekiyor. Sahip çıkmaları gerekiyor Pezeşkiyan'a. Çünkü İran'ın parçalanmasını önleyebilecek tek güç yani şu an Türkiye ile birlikte hareket etmesi. Ve Türkiye bu planı zaten çok uzun bir süredir hayata geçirmiş vaziyette. Pezeşkiyan'ın seçilme sürecinde Türkiye'nin dahlinin olmadığını düşünmek bir kere bu işi tamamen ıskalamak demek. Bu okumayı düzgün yapamadığınızı gösterir. Türkiye İran'la şu anda birlikte hareket ediyor. Amaç ne? İşte bu Atlantik İttifakı'nın, bu şer ekseninin oyununu bozabilmek. Ne dedik? 2025 itibariyle artık İran'a saldıracaklar. Doğrudan saldıracaklar. Ve İran niye cevap vermiyor? Ahmet abinin sorusuna cevap verelim. Ahmet hocamızın. Çünkü İran zaman kazanmaya çalışıyor. Şu anda İran bir değişim dönüşüm içinde. En hassas şu anda hani bir şey ne zamandır? Bir değişim dönüşüm zamanlarıdır. Sistem değişirken, sistem kendisini ıslah etmeye çalışırken, kabuk değiştirirken en zayıf olduğunuz şeyde sizi yakalayıp işte zaten bu konularda çekmeye çalışmalarının arkasındaki sebep budur. Sürekli olarak tahrik ederek İran'ı cepheye çekmeye çalışıyorlar. Şu anda İran'ın böyle bir konjonktürde cepheye girmesi, bir kara savaşı, bir hava savaşı, bir füze savaşına girmesi İran için en büyük tuzak ve ülkenin mahvına kadar yol açabilecek bir felakete sebep olur. Bakın geçen gün Pezeşkiyan Amerika'da o Birleşmiş Milletler'deki toplantılardan birinde veya başka bir yerde, tam yerini hatırlamıyorum, şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki İran'da o kadar çok etnik unsur var ki eğer ki de Allah muhafaza biz bunlarla başa çıkamazsak yarın İran çok rahat bölünüp parçalanabilir dedi. İran'ı bütöv olarak tutabilmemizin yollarını aramalıyız dedi. Şu anda bak, İran'daki olup biten hadise budur. Ve bu yüzden de başta Hizbullah olmak üzere, başta işte Husiler, Haşdi Şabi vesaire olmak üzere hepsini İran gözden çıkarmış vaziyette. Şimdi burada bunu anladıktan sonra burada eğer uzlaştıysak gelelim İsrail boyutuna. İsrail ne yapmaya çalışıyor? İsrail bu yeni dünya düzeninde tamamen yeni bir enerji koridoru, yeni bir ticaret hattı oluşturmaya çalışıyor. Hindistan'dan başlayıp İsrail'e kadar uzanan ve oradan da Yunanistan ve oradan Avrupa'ya devam eden Çin'in bir kuşak bir yol projesine alternatif bir hattan bahsediyor Netanyahu. Bunu en son şeyde gösterdi, haritada gösterdi. Hatta sizinle de paylaşayım. Bakın burada bir harita var elinde. Görüyor musunuz? Bu sağdaki şeyde o kırmızı okla gösterilen şeyde Hindistan'dan başlayıp İsrail'den devam eden, Suudi Arabistan üzerinden geçen ve Yunanistan'a uzanan bir hat. Bu İsrail'in işte yeni planı arkadaşlar. Bu yeni dünya düzeninin bu şekilde olmasını onlar savunuyorlar. Şimdi bu hat bizim lehimize mi? Asla. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye bir Irak'ta kalkınma yolu projesi açıkladı. Bunu hayata geçirdi, imzaladı, imza aşamasından geçirdi. Ve Türkiye burada şöyle bir mesaj verdi. Dedi ki bu hattın dışındaki, bu kalkınma yolunun dışındaki hiçbir projeye biz razı değiliz. Biz kabul etmiyoruz dedi. Buradaki yani hikaye şu: ya biz kazanacağız ya onlar kazanacak. Artık Türkiye küresel ligde tam bir şey olarak forvet oyuncusu gibi sahaya inmiş vaziyette. Bir proaktif bir politika izleyerek bu savaşın tam göbeğinde. Çünkü bundan kaçışımız yok. Çünkü bu zaten bizimle doğrudan bir ilgili bir savaş. Ben hala bunu Araplarla İsrail arasında kendi aralarındaki bir savaş gibi okuyan, hala bize ne onların savaşından diye işte Ahmet hocamızın da ifade ettiği gibi bu bizim, biz buna bulaşmayalım diyen, düşünebilen kesimlere, dostlara seslenmek istiyorum. Artık bir zahmet uyanın. Biz bu bir büyük bir dünya savaşı ve biz bunun tam göbeğindeyiz. Bundan bir kaçışımız, bundan bir şeyimiz yok. Herhangi bir şekilde bir dışında kalmak gibi bir lüksümüz yok. Ve burada Türkiye oyunu şu şekilde kuruyor. Onlar nasıl ki bu bölgeyi hem kan çanağına çevirip hem bölüp parçalamaya çalışıyorlar. Her yerde kaos üretmeye çalışıyorlar. Türkiye'de istikrara oynuyor. Türkiye'de bütün bu bölgenin istikrar havzası olması için mücadele veriyor. Zamanında Suriye'de, Irak'ta yapılan hataları tekrar etmiyor bakın. Hem onları telafi etmeye çalışıyor, İşte Irak'la olan kalkınma yolu projesi bunu amaçlıyor. İran'ın İran tamir edilmesini, İran'ın bütün ekonomisinin düzelmesini, toplum dokusunun tekrar sağlıklı bir hale gelmesi, çünkü inanılmaz bir şekilde de bozuldu yani yapı, toplumsal yapı bozuldu bu ülkelerde.